ÖZTORUN Oto'dan herkese merhaba. Bugün BMW X3 ve yeni BMW X3 Lci ile birlikteyiz. Bakalım yeni X3 LCI'da neler değişmiş, neler yenilenmiş hep beraber inceliyoruz. Haydi başlıyoruz. Evet, bugün X3'ün 3. jenerasyonunun makyajlı versiyonuyla birlikteyiz. Açılış konuşmasını yaparken yeni BMW X3 Lci diye bir ek dikkatinizi çekmiştir. Lci, BMW markasının makyajladığı otomobillere eklediği bir takı. Life Cycle Impulse baş harflerinden oluşuyor. Facelift diye daha sık kullanılan, yani makyaj operasyonunun kısaltması. Bunu da anlatıma geçmeden önce bilgi olarak sizlerle paylaşmak istedim. Evet, yeni BMW X3 Lci çok daha atletik, daha fresh, daha modern yüzüyle birlikte. Bugün Premium Selection'dan size X3'ün 3. jenerasyonun ilk piyasaya çıktığı haliyle aynı paket, benzer renklerde, birebir aynı renklerde kıyas yapmanız için daha kolay olabilecek bir otomobil seçtik. Yeni BMW iX3 tek kelimelik bir başlangıçla çok daha atletik. Peki niçin daha atletik görünüyor? Farkındaysanız X3 biraz daha tombul, biraz daha etli butlu tabiri caizse biraz farklı bir yapısı var. Yenisine döndüğümüz zaman daha atletik, daha yalın, daha temiz çizgiler bizi karşılıyor. Burada temel bazı majör değişiklikler var. Onlardan birincisi görmüş olduğunuz böbrek ızgaralar. Böbrek ızgaralar artık tek parça. Bu tasarımı iX3'ten hatırlayacaksınız ve burada ön apronda daha önceki versiyonda görmediğiniz bir alan bırakılmış sensörler için ve ön apron çok daha temiz çizgilere sahip. Diğer X3'te daha grif bir yapı tercih edilmişken tamponlara bakacak olursanız tamponlar oldukça girintili çıkıntılı. Yeni X3'te ise çok daha düz, yalın bir görüntü var. Tabii böbrek ızgaraların haricinde bunun en temel nedeni otomobilin sahip olduğu yeni far tasarımı. Çok daha dinamik ve atletik bir yüz ifadesine bürünen yeni X3, yekpare böbrek ızgaralarıyla bütünleşik bir ifadeyle birlikte çok daha keskin ve sportif çizgilerle tasarlanmış, yeniden tasarlanmış tamponlarla oldukça sportif hissettiriyor. Dolayısıyla otomobille ilk karşılaştığınız zaman bu X3'e göre diyete girmiş bir X3 görüyorsunuz karşınızda. Çok daha atletik ve dinamik çizgilerle bezeli. Ön tarafta yine aynı şekilde her ikisinde de olduğu gibi yeni X3 LCI'da da devam ettiği Bir tasarım detayı var. Altta gördüğünüz hafif offroad koşullarından otomobilin altını darbelerden koruyacak bir kaplama eklenmiş. Diğerinde olduğu gibi. Aynı zamanda yine bu otomobilde de yan taraflarda parlak siyah kaplamanın hemen yanından aktif bir hava girişi var. Yine havayı düzenleyen bir hava girişi burada mevcut. Otomobillerin bu daha sportif bakışlarının temel nedeni, her ikisinin de ben size farlarını yakayım. Bakın bu çok daha ince bir silüet. Bu biraz daha tombul, biraz daha baktığınız zaman proporsiyon olarak toplu görünüyor. Bu çok daha dinamik ve atletik. Tabii ön apron bu şekilde yalınlaştırılırken otomobilin arka tarafında da oldukça farklı çizgiler, yeni bir aydınlatma grubu ve yepyeni egzoz çıkışları kullanılmış. Egzoz çıkışlarını özellikle vurgu yapmak istiyorum. Çünkü kullanıcılardan en fazla talep gören şey M Sport pakete ait köşeli krom egzoz çıkışlarının standart modellerde de olmasını istiyordu. BMW bu feedbackleri dikkate almış olacak ki yeni BMW X3'te arka tarafta bambaşka bir tasarımla bizlerle. Evet, yani ön taraftan hızlıca size aktaracağım değişiklikler bunlar. Farlar, böbrek ızgaralar, tamponlar, çok daha atletik bir silüet, bambaşka bir yüz ifadesine kavuşmuş. Şimdi otomobilin arka tarafını çevireceğiz. Her iki otomobili yan yana koyup arkadaki farkları da size anlatacağım. Otomobilin yan silüetinde bir farklılık yok. Sadece yeni tasarım jantlar görüntüyü değiştiriyor. Çıtalar, camlar ve otomobilin ölçülerinde hiçbir fark yok. Şimdi otomobilleri çevirip arka tarafa geçip arka stopları, yeni egzozları birlikte inceliyoruz. Otomobillerin arka tarafına geldiğimizde iki majör değişiklik hemen göze çarpıyor. Birincisi yeni stop grubu, yine 3 boyutlu ama tamamen yeni bir tasarım ve egzoz çıkışları. Egzoz çıkışları X3'te yuvarlak formdayken yeni X3'te ise Lci versiyonunda dörtgen formlu köşeli bir egzoz çıkışı bizleri karşılıyor. Ön taraftaki dinamik hatlar ve tatlı sert bakış arkadaki bu köşeli egzoz çıkışlarıyla bütünleşerek otomobili gerçekten oldukça dinamik bir noktaya taşımış. Tabii sadece formda bir değişiklik yok. Otomobillerin gece ışık imzası da değişmiş. Şöyle göstereyim size.
X3'te yine 3 boyutlu bir form var ama ışık imzası tamamen değişmiş. Çok daha albenisi yüksek, çok daha ben buradayım diyen şık bir tasarıma kavuşmuş. Otomobilin bagaj kapağında, formunda herhangi bir değişiklik yok. Alttaki difüzör yani gri kaplamanın formu dikkatinizi çekmiştir, farklı. Daha sade bir form tercih edilmiş yeni LCI'da. Eskisi biraz daha grif, biraz daha girintili, çıkıntılı ve reflektörlerin de yerleri değişmiş. Peki gelelim otomobilin bagaj hacmine. Hemen iki otomobilin de bagajlarına bir bakıyoruz. X3 ile X3 Lci arasında 550 litrelik bagaj hacminde herhangi bir değişiklik yok. Aynı pratikliği, aynı hacmi makyajlı versiyonda da bulabiliyoruz. Peki otomobilin motorunda bir değişiklik var mı derseniz, motor da aynı. 1.6 litre 170 beygirlik 250 Nm torka sahip motor her iki otomobile de can veriyor. Yeni X3'te de aynı motorla satışı devam ediyor. Tabii ki iX3 geldiği zaman da yeni gövdesiyle onun da size bir gösterimini yapacağız. Otomobillerle ilgili tasarım farkları temel olarak bunlar. Otomobilin donanımları ile ilgili çok fazla detaya girip sizi sıkmak istemedik. Çünkü onu ayrı bir video yapmayı düşünüyoruz. İlerleyen dönemde tek başına yeni X3 çektiğimiz zaman o videoyu da sizlerle paylaşmış olacağız. Evet, şimdi size yeni X3'ün nefis görüntüleriyle baş başa bırakıyorum. Evet, yeni BMW X3 LCI'ın şu an kabinindeyiz. Kabin oldukça fresh bir görüntüye sahip. Çünkü yeni 3 serisinden aşina olduğumuz yeni vites grubu ve tuş takımı ile birlikte bambaşka bir tasarıma geçmiş. Sürgülü göz yine ön tarafta kendine yer buluyor. Aynı şekilde bardaklıklarımız, buradaki USB-C, Type-C girişlerimiz mevcut. Burası tamamen yenilenmiş. Yeni tasarım bu otomobile de adapte edilmiş. Devamında radyo kontrol ünitesinin olduğu yer.
Ve onun üstündeki klima grubu yine yenilenen parçalardan bir diğeri. Buradaki tasarım tamamen yenilenmiş. Tuş takımı ve kaplamalar farklı. Hemen bunun üstünde üst tarafa otomobile yeni ekran eklenmiş. Çok daha büyük, yine dokunmatik touch özellikli büyük bir ekranımız var. Diğer otomobilde, örnek otomobilde küçük bir ekran gördünüz. O X3 ilk piyasaya çıktığı zaman giriş modelinin sahip olduğu donanımlardan bir tanesiydi. Daha sonra zaman içinde o ekranda da güncellemeler yapıldı ama bu büyüklüğe daha önce ulaşmamıştık. Aynı şekilde o otomobilde analog olan kadran grubu bu otomobilde tamamen dijital, yeni BMW'lerden aşina olduğumuz kadran grubuna yerini bıraktı. Bu kadran grubunu makyaj öncesinde de kullanmaya başlamıştık. Evet, onun haricinde otomobilin kapı içleri, genel tasarımı farklı değil. Aynı tasarımı muhafaza ediyor. Ama mesela bu otomobilde olduğu gibi galvanik kaplı tuş takımı gibi ekstralar eklenmiş. X3'ün içi her zamanki gibi oldukça pratik, kullanışlı, dinamik çizgilerle, çok güzel ambiyans ışıklarıyla bezeli bir şekilde bizleri karşılıyor. İçinden de kısaca anlatacaklarım bunlar. Arka tarafta yine 3 bölgeli klima olduğu için iklimlendirme ünitesini göreceksiniz. Çekimlerde ekleyeceğiz. Otomobilin genel olarak baktığımız zaman içinde aynı pratikliği devam ettiriyor ama çok daha modern, çok daha yenilikçi teknolojileri de kabine adapte etmiş BMW. Şimdi otomobilin tekrar dışına çıkıyoruz. Sizlerden müsaade istiyorum. Hoşça kalın, esen kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.